Gür bir sesle.
Evet çocuklar, birinci ünitenin son konusu olan iletişim özgürlüğü konusunu işleyeceğiz. Hadi başlayalım. Mustafa, İkrak.
İletişim özgürlüğü. İletişim araçlarından yararlanırken haklarını kullan, kullanır ve sorumluluklarını yerine getirir. Kitle iletişim özgürlüğü. Haberin, olayların, düşüncelerin ve bilgilerin kitle iletişim araçlarıyla serbestçe paylaşmasına kitle iletişim özgürlüğü denir.
Evet çocuklar, bildiğimiz kadarıyla beş çeşit kitle iletişim aracı vardı. Gazete, radyo, televizyon, internet ve telefon gibi. İşte bu kitle iletişim araçlarında ülkede yaşanan haberler, olaylar ve düşüncelerin serbestçe paylaşılabilmesi gerekiyor. Yasaklamaların ve engellemelerin olmaması gerekiyor. İşte biz buna kitle iletişim özgürlüğü diyoruz. Herkes istediği haberi, bilgiyi, duyguyu paylaşabilir. Yeter ki başkalarını rahatsız etmeyelim, kul hakkına girmeyelim.
İletişim özgürlüğü, özel hayatın gizliliği, düşünceyi açıklama özgürlüğü, doğru bilgiyi alma hakkı
İşte çocuklar, bu çerçevede olması gerekiyor. İnsanların özel hayatına müdahale etmemek gerekiyor çocuklar. Hani her insanın gündelik yaşamında kendisine özel zamanları özel hayat diyoruz. İşte insanların özel hayatını haber yapmamak gerekiyor. Bir diğeri düşünceyi açıklama özgürlüğü. İşte bu anayasal bir hakkımız. Bu hakkımız sayesinde herkes düşüncesini rahatlıkla ifade edebiliyor. Ama çocuklar, kitle iletişim araçlarında doğru haberlerin yapılması gerekiyor. Yalan, yanlış, insanları kandıran haberlerin yapılmaması gerekiyor. Bunlara dikkat ederek bu hakkımızı kullanmamız gerekiyor.
ile ilişkilidir.
Şimdi bunları detaylı olarak görelim çocuklar.
Özel hayatın gizliliği. Şampiyon, Şampiyon Spor'da oynanan ünlü futbolcu Ferit Kurotar'ı yazlığında yakaladık. Muhbirimiz büyük bir başarı göstererek havuzda ailesiyle güneş, güneşlenirken yakaladı.
Bu haberin yapılması doğru mudur acaba Mustafa?
Hayır hocam.
Çocuklar, işte bir insanın kendi halindeyken ya da ailesiyle, arkadaşlarıyla vakit geçirirken ki yaşantısına özel hayat deriz. Bu kimseyi ilgilendirmez çocuklar. Ne olursa olsun.
Hani o televizyonda böyle magazin haberlerinde görürsünüz, işte şu sanatçıyı şurada yakaladık, şu futbolcuyu burada yakaladık, şöyle yapıyordu şeklinde. Bu tür haberler normalde kanunen yapılamaz çocuklar. Ama bu tür haberleri görebiliyoruz. Neden? Çünkü amaç biraz reyting oluyor çocuklar. Çünkü normalde o sanatçının, o futbolcunun ya da o şöhretli insanın izni olmadan onun özel hayatını haber yapamaz hiçbir kanal, gazete. Peki bu şekilde yakaladık ya da işte haberini yaptık dediklerinde o şahsın, o şöhretli insanın haberi vardır. Haberi yokmuş gibi davranıyor. Amaç gündeme gelmek ve e, reyting alarak daha çok kazanç sağlamak amacıyla bu tür haberler yapılabiliyor çocuklar. Ama o şöhretli insanın izni olmadan yapılamaz. Bunu unutmayalım. Eğer yapılıyorsa zaten suç teşkil eder. O insan mahkemeye başvurduğunda hakkını alır çocuklar.
Burada hangi hak çiğnenmiş olabilir?
Tabii ki de özel hayatın gizliliği bu haberde çiğnenmiş oluyor normalde.
Türkiye Cumhuriyeti Ana, Anayasası madde yirmi. Herkes özel hayatını ve ailesinin hayatına saygı gösterilme hakkına sahiptir. Özel hayatın ve aile hayatının gizliliğine dokunulmaz.
Evet çocuklar, görmüş olduğumuz gibi anayasamızın yirminci maddesinde de özel hayatın gizliliğine vurgu yapılmış. İşte burada da kimsenin özel hayatına müdahale edilemez, karışılamaz, haber yapılamaz şeklinde kanunen de bu hakkımız korunmuş durumda. Yani bizim izin, efendim
Hocam, Türkiye Cumhuriyeti Anayasası kaç maddeden oluşuyor?
çocuklar yüz yetmiş civarında maddeden oluşuyor. Ve bu maddelerden altmış kadarı bildiğim kadarıyla e, insan haklarından oluşuyor.
Tamam hocam.
Yani devletin insanlara tanımış olduğu haklardan oluşuyor. Bunlardan bir tanesi de işte özel hayatın gizliliği hakkı.
Ana, anayasamızda kişilerin özel hayatına müdahale etmek ve bunları paylaşmak suçtur.
O kişinin izni olmadan, o genellikle şöhretli insanlar üzerinde yapılır çocuklar bunlar. O şöhretli insanın izni olmadan onun özel hayatını kimse haber yapamaz. Ama işte bunu bazen magazin haberlerinde görebiliyoruz. Sanki o insanın haberi yokmuş gibi onun hayatı ekrana getiriliyor. Ama işte bu biraz e, el altından anlaşmalı oluyor çocuklar. İşte mesela o sanatçı, futbolcu daha çok gündeme gelip daha çok e, reyting alma ve para kazanma düşüncesiyle sanki haberi yokmuş gibi haberinin yapılmasına müsaade edebiliyor.
Ne oldu, niye üzgünsün kızım? Bugün teneffüste, teneffüse çıkmıştım. Ayşe'nin bana gönderdiği mektubu açıp herkes okumuştur. Burada hangi hak çiğnenmiş olabilir?
Özel hayatın gizliliği hocam.
Evet çocuklar, yani bize ait eşyalar bizim iznimiz olmadan kurcalanamaz, karıştırılamaz, incelenemez. Hani bu aynı zamanda hem kul hakkı olur çocuklar, hem de kanunen özel hayatın gizliliğine müdahale olur. Bir başkasına ait bir eşyayı onun izni olmadan kullanmayalım, araştırmayalım. Çünkü kendi başımıza gelmesini istemediğimiz şeyi başkasına yapamayız. Hani burada empati kurmamız gerekiyor. Hani karşıdaki insan ben olsaydım diye düşünmeniz gerekiyor. Benim eşyalarımın karıştırılmasını ister miydim? Tabii ki de hoşunuza gitmez. Hiçbir insanın hoşuna gitmez. O yüzden başkasına ait eşya olsun, ev olsun, onun ona ait olan eşyaları onun sahibinin izni olmadan kullanmamak gerekiyor. Hem bu kanunen suç ki özel hayatın gizliliğinde görüyorsunuz, hem de kul hakkına girer. Yani büyük bir yanlış çocuklar.
Hocam hırsızlığa da girer.
Efendim?
Hırsızlığa da girer.
Evet, bir bakıma hırsızlık da oluyor çocuklar.
Size özel olan bir durum başkalarıyla paylaşmasını ister miydiniz?
Asla hocam.
Aynen, işte herkesin özelleri var. Hepimiz insanız. Yani bize ait bir eşyanın, bize ait bir mal, mülkün bizden izinsiz kullanılması kimsenin hoşuna gitmez. O yüzden bunlara dikkat edelim.
Özel hayatın gizliliği ve de Facebook'un yeni adım kullanıcıları düşündürdü. Yeni adımı kullanıcıları düşündürdü.
Evet çocuklar, özellikle o internet üzerinde sanal alem dediğimiz ortamda bir takım işte o sosyal medya araçları bazen bize ait özel bilgileri başka platformlarda kullanabiliyorlar. Bu da özel hayatın tabii ki de gizliliği oluyor. Maalesef bu durumu yapan en son WhatsApp denilen uygulamaydı. Yani diyor size ait bilgileri başka yerlerde kullanabilirim demeye getiriyor. Bu da işte özel hayatın gizliliğine müdahale oluyor.
Dünyanın en çok kullanılan sosyal medya uygulaması Facebook, tepkileri üzerine çekecek bir uygulamaya imza attı. Facebook'un kurucusu e, Mark Zuckerberg yaptığı açıklamada özel mesajları okuyacak bir yapay zeka üzerinde çalıştığını bildirdi.
İşte insanların özel hayatına müdahale ederim demeye getiriyor. Ama işte bunu yapması kanunen de suç, dinen de suç. İşte ay ay maalesef.
Hocam onlarda din yok ki.
Çocuklar
Yani İslam dini yok.
onlarda da var da bize göre yanlış bir inanışları olsa da ya işte çocuklar işte hani peki bu adam bunu niye yapıyor olabilir?
Ya onlar bilmiyor.
Hani daha çok e, para kazanma hırsı diyelim. Bunun başka bir açıklaması olamaz.
Hocam adam zaten zengin yani.
Çocuklar bilemiyorum ama demek ki başka başka niyetleri de olabilir. Çocuklar bizim en güzel yapmamız gereken şey yani özel bilgilerimizi, şahsi bilgilerimizi mecbur kalmadığımız sürece internet ortamında paylaşmayalım inşallah. Hani sahte isimler kullanın, gerçek olmayan is-, e, ifadeler kullanın. O özellikle işte kullanıcı adı istediğinde ya da benzeri bilgiler istediğinde. İnternet ortamında bize ait bilgileri mümkün olduğu sürece paylaşmayalım.
Hocam ben ejderha yutan kelebek gibi bir değişik isimler kullanıyorum.
Aynen, gerçek isimlerimizi, müm-, gerçek bilgilerimizi mecbur kalmadıkça internet ortamında kullanmayalım çocuklar.
Ben de Noah Tesla.
Çünkü istemediğimiz kişilerin eline geçebiliyor maalesef.
Hocam benim bir tek Google hesabımın ismi benim ismimle aynı.
Hmm, İşte mecbur kalmadığın sürece gerçek bilgilerini kullanma.
Yani.
Mustafa?
Bu durum sizi rahatsız etti mi? Neden?
Yani özel bilgilerin her türlü ortamda kullanılabilir demek istiyor.
Neden hocam ya? Özel bilgilerimi paylaşmak rahatsız etmez mi?
Tabii ki de tabii ki de her insan olanı rahatsız eder çocuklar.
Kim kim e,
Peki bu resimde bu resimde ne görüyoruz çocuklar?
özel hayatın e, her şey her şey bize bakıyor hocam.
Özel hayatın gizliliğine karışılmış hali.
İşte çocuklar teknolojik aletler bazen bizim müsaademiz ve iznimiz olmadan kayıt yapabiliyorlar. Ya da bizim işte telefonumuza, internetimize başkaları erişebiliyor. Bu tür özellikler var diye biliyorum. Hani pek şahit olmadım ama
Hocam ben şöyle bir şey biliyorum. Mesela sosyal medyada bir şeyi yani telefonlar kayıt altına alıyor diye bir şey duymuştum. Mesela bir şeyi sürekli söylediğin zaman karşına o türde reklamlar çıkıyor.
Hocam ona Google Kılıf diyorlarmış galiba. Hocam Google Kılıf'a şey yaptığımız zaman ne
Çocuklar ona yapa
Doğru.
konuşursak mesela bana şu lazım bu lazım onun reklamlarını veriyormuş hocam.
Tamam ya.
E çocuklar o yapay zeka dediğimiz oluyor. Hani siz e, ne tür sitelere giriyorsanız, ne tür e, işte videolar izliyorsanız ona benzer reklamlar geliyor.
Hayır hocam, o değil. Hocam o doğru hocam, o sizin dediğiniz doğru ama onda bir şey yok ama bazen hocam tekrar ettiğin kelimelere bakıyor.
Ha, onu bilem, onun, onun hakkında bilgim yoktu ama demek ki onu da dikkate alıyorlar.
Seni dinliyorlar mı?
Okuyalım Mustafa.
Dikkat! Kamera ve mikrofona sahip ol, sahip bütün elektronik cihazlar çeşitli yazılımlar ile başkaları tarafından açılabilmektedir.
Böyle bir tehlike de var çocuklar. İşte özellikle internet bağlantısı olduğunda kameralar, mikrofonlar başkaları tarafından kaydedilebiliyor ya da kötü amaçlı kullanılabiliyor maalesef.
Hocam bizim kamera açık olduğu zaman yeşil ışık yanıyor. O- Oradan anlayabiliyorum ben.
Hmm.
Ya tamam da o ışığı da ele geçirebiliyorlar Hasan ya. Adamlar nasıl anlıyorsun?
Abartma.
Herkes bilir.
Evet.
Anayasamızın yirminci maddesine göre izinsiz bir kişinin fotoğrafını çekmek ve yayınlamak.
Yani kısaca dedim yani sahibinin izni olmadan eşyalarına da dokun- e, dokunamayız. Fotoğrafını bile çekemeyiz çocuklar. Çünkü karşı taraf senin bunu hangi niyetle çekeceğini bilmez, nerede kullanacağını bilmez. Belki sen iyi niyetli bile olsan bu yapılması yanlış bir davranış çocuklar. Hani birinin izni olmadan onun fotoğrafını bile çekemeyiz.
iki. Çantasını karıştırmak.
Zaten bu özel eşyasına müdahale olur. Bu kesinlikle yasak çocuklar.
üç. Mektuplarını veya çeşitli yazı, ya, yazışmalarını okumak.
Yani ona ait şahsi eşyalarını kurcalayamayız, araştıramayız.
dört. Gizli kamera yerleştirmek.
Zaten bu özel hayata bizzat müdahale oluyor çocuklar. Bu kesinlikle yasak olan bir şey. Hem dinen yasak hem kanunen büyük bir yanlış.
beş. Program, pro, pro, programlarla bilgisayarını ele geçirmek
Yani insanların özel eşyasını ondan izinsiz kullanmış oluyorsun. Büyük bir yanlış oluyor.
suçtur.
Ve kanunen de bu tür şeyler suç oluyor çocuklar. O yüzden hani bir başkasının hayatına onun izni olmadığı sürece karışmayalım, eşyalarını, malzemelerini kurcalamayalım.
Düşünceyi açıklama özgürlüğü. Türkiye Cumhuriyeti Anayasası yirmi, madde yirmi altı. Herkes düşüncelerini söz, yazı, resim veya başka bir yollarla yayınlama hakkına sahiptir.
İşte çocuklar bu hak sayesinde işte o kitle iletişim araçlarında hani internet, televizyon, radyo, bu madde sayesinde herkes düşüncelerini sözle, yazıyla, resimle ya da daha değişik yollarla ifade edebiliyor, açıklayabiliyor. Bu anayasal bir hakkımız. Yeter ki başkalarını rahatsız etmeyelim. Yani insanlara iftira, yalan, karalama yapmayalım. Ya da başkalarını rencide etmeyelim. Her türlü düşüncenizi ifade edebilirsiniz sosyal medyada.
Kitle iletişim özgürlüğü, düşünce özgürlüğü, düşünce özgürlüğünü gerçekleş, gerçekleşebilmesi için de iletişim özgürlüğünün de olması gerekir.
Yani düşüncemizi ifade edebilmemiz için o kitle iletişim araçlarının da özgürlüğü gerekiyor. İşte bu nedenle böyle bir hakkımız da var anayasal olarak. Şimdi bunlara bakalım çocuklar.
Düşünce özgürlüğü sınırsız mıdır?
Sınırsız mıdır düşünce özgürlüğü?
Hayır hocam, başkasının hakkını e, yiyecek şekilde düşünce ya da hocam ba- dedikodu yapmak.
Yirmi kadar.
Çocuklar şunu unutmayalım. Düşüncemizde özgürüz çocuklar. Dilediğimiz gibi, istediğimiz gibi düşünebiliriz. Bu kanunen de yasak değil bildiğim kadarıyla. Dinen de yasak değil çocuklar. Yani istediğiniz kadar aklınızdan kötü düşünceler geçirin. Dinen bir e, engeli yok çocuklar. Hani sağ ve sol omzumuzda bulunan o kiramen katibin melekleri, özellikle sol taraftaki yaptığımız yanlışları yazıyor. Ama düşündüğümüz zaman bunu yazmazmış çocuklar. İstediğiniz kadar.
Yani hocam ben- bir insan geldi önümden geçti. Ben onun arkasından kötü düşünüyorum.
Ha, işte bu suç değil çocuklar. Ve kanunen de dinen de yanlış yapmıyorsun. Ama şöyle bir sakıncası var. Davranışlarımız önce düşüncede oluştuğu için, yani olumsuz düşünen insanlar belli bir süre sonra olumsuz davranışlarda bulunurlar. O nedenle mümkün olduğu kadar olumsuz şeyler düşünmemeye çalışalım. Bu konuda kendinizi Zekeriya Aleyhisselam'a örnek alabilirsiniz çocuklar. Peygamberimizin de ifadesiyle ömrü hayatı boyunca Zekeriya Aleyhisselam aklından kötü bir düşünce geçirmemiş.
Hani ister istemez her insanın hani aklından bir takım olumsuz düşünceler geçebilir.
Vay.
Zekeriya Aleyhisselam ömrü hayatı boyunca olumsuz bir düşünceyi aklına bile getirmemiş çocuklar. Ha, düşüncede özgürüz, amenna, ama işte söz ve davranışlarımızda özgür değiliz. Çünkü başkalarını rahatsız etmeye hakkımız yok.
Düşünce özgürlüğü hangi durumlarda sınırlandırılabilir? bir. Savaş, seferberlik, sıkı yönetim ve benzeri olağanüstü durumlarda. iki. Ülke menfaatlerinin korunması, korunması. üç. Suç işlenmesinin önlenmesi. dört. Ahlak, ahlakın korunması. beş. Kamu güvenliği ile sa sağ, sağlığının korunması.
Kısaca bunlara değinelim çocuklar. Hani düşüncemizde zaten özgürüz ama bu düşüncemizi ifade ederken, yani gazetede, dergilerde, televizyonda ya da işte sosyal medya ortamlarında bunu hayata dönüştürdüğümüzde, dediğim gibi hani başkasını rahatsız etmiyorsak bu düşüncemizi ifade edebiliriz. Ama kanunlar diyor ki olağan dışı durumlarda bu düşüncenin, düşüncenizi, duygularınızı ifade etmeniz kısıtlanabilir, engellenebilir diyor. Nedir? Yani işte ülkede olağanüstü bir durum yaşanıyorsa, işte savaş durumu, seferberlik, sıkı yönetim durumu, bunlar olağanüstü hallerdir çocuklar. Bu tür durumlarda işte o düşünceyi ifade etme hakkımıza sınırlamalar getirilebiliyor. Bu da tabii ülkenin güvenliği, selameti adına yapılıyordur. İşte bak, ülke menfaatlerini zora sokacak durumda düşünceni ifade edemezsin diyor. Yani yaptığın açıklamalar devleti, milleti zor duruma düşürecekse burada diyor düşünceni açıklamana müsaade edilmez diyor. Tabii ki de doğru olan. Bir diğeri suç işlenmesinin önlenmesi. Yani suça teşvik eden, yanlışı özendiren böyle düşünceleri ifade etmek orada diyor engel konulabilir şeklinde. Bir diğer işte yine insanları rahatsız eden durumlarda düşüncelerinizi ifade etmeniz pek uygun olmaz diyor. Bir diğeri de işte yine devletin güvenliği ve sağlığın korunması adına düşüncelere kısıtlama getirilebilir. Yani burada ortak olarak genellikle işte insanları rahatsız etmek o çizgisini görebiliyoruz çocuklar.
Düşünce özgürlüğü sadece anayasamıza değil, aynı zamanda uluslararası bir belge olan Çocuk Hakları Sözleşmesi ile güvence altına alınmıştır. Ben çocuğum, haklarımla varım. Çocuk Hakları Sözleşmesi'nin on üçüncü maddesi. Her çocuğun duygu ve düşüncelerini istediği şekilde açıklama hakkı vardır. Çocukların da başka kişilerin zarar görmemesi için gerekeni yapmaları gerekir.
Evet çocuklar, normalde hani anayasadaki kanunlar yetişkin insanlar içerisi, içindir ve biz on sekiz yaşına kadar çocuğuz değil mi çocuklar? Doğduğumuzdan on sekiz yaşına kadar ve dünyada çocuklar bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Birleşmiş Milletler tarafından Çocuk Hakları Sözleşmesi kabul edilmişti ve ülkemiz de bunu bin dokuz yüz doksan yılında kanunlaştırdı ve bin dokuz yüz doksandan günümüze ülkemizde çocuk hakları uygulanmaktadır. O çocuk haklarında bile bu düşünceyi ifade etme özgürlüğünü görebiliyoruz.
Yani hocam otuz bir yıldır var.
Evet, çocuk hakları ülkemizde otuz, otuz bir yıldır uygulanıyor çocuklar.
Düşünce özgürlüğü çeşitli haklara sahip olmanın <clears throat> yanında sorumluluklar da yüklemiştir.
Şimdi onları tanıyalım. <clears throat>
Doğru bilgi,
Evet, yani sorumluluk derken işte hani böyle e, her düşündüğümüzü ifade edemeyiz. Başkalarını rahatsız etmeden, başkalarını böyle incitmeden, kırmadan ifade etmeliyiz düşüncelerimizi.
doğru bilgi alma hakkı.
Çocuklar süremiz doldu sanırım. on dakika mola verelim. Bir sonraki derste kaldığımız yerden devam etmek üzere inşallah.